Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılbaşı çiçekleriyle geldim. Bugünkü videomuzda yılbaşı çiçeklerimizin kış boyunca bu şekilde güzel çiçek açması için sizlere bir çiçek kürü tarifi paylaşacağım. Kürümüz çok etkileyici ve çok faydalı bir kürdü. Bol fosforlu bir kürdü. Bakar mısınız, tüm yapraklarının uçlarından küçük küçük tomurcuklar çıkarmaya başladı. Bu yılbaşı çiçeği ikinci kere açmaya başladı. Bunu da bu şekilde güzel açmasının sebebi yaptığım kürlerin sayesinde, verdiğim fosforlu besinlerin sayesinde. Her tarafından yeni yaprak çıkaran yılbaşı çiçeklerim de var arkadaşlar. Bakar mısınız? Tomurcuğu bunun gelmese de yeni yapraklar, aktif çalışan yapraklarını çıkarmaya başladı. Çiçeklerim çok güzel, çok etkileyici ve çok faydalı kürlerin sayesinde çok canlı, sağlıklı, koyu yeşil. Evet, bugün sizlere bakın ne ile geldim. Karanfil hepimizin evimizde, elimizin altında bulunan bir şey. Karanfilin içerisinde antioksidan, ben anlatmasam da hepiniz biliyorsunuz. Karanfilin içerisinde bol bol fosfor var arkadaşlar. Bu karanfili çiçekleriniz için demleyerek de verebiliyorsunuz. Kuru kurusuna da kullanabiliyorsunuz. İnanılmaz fayda sağlıyor çiçekleriniz için. Çiçeklerinizin toprağına da dökebilirsiniz. Nasıl yapacağınızı da ben sizlerle paylaşacağım bu videomuzda. on beş tane karanfili bir bardak suda demleyeceksiniz arkadaşlar. Ocağımızın üzerine koyacağız. iki üç dakika fokur fokur kaynadıktan sonra bir kenara koyup bekleteceksiniz. Su soğuyana kadar karanfilin içerisindeki fosforlar hepsi suya çıkmış olacak. Daha sonra bir litre dinlenmiş suyumuzun içerisine yaptığımız, demlediğimiz karanfilli suyu döküp çiçeklerinizin yapraklarına da püskürtebilirsiniz. Çiçeklerinizin toprağı çok nemlidirse sadece göbek kısmından tökeceksiniz ki vitaminli sudan beslenebilsin. Çok su vermeyeceksiniz. Bir ölçüyle vermeyeceksiniz. Sadece toprağına bakacaksınız. Daha sonra karanfilli kürün içerisine muz kabuğunla da demleyebilirsiniz. Defne yaprağıyla da demleyebilirsiniz. Bildiğimiz çay kürüyle de demleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı kurutulmuş muz kabuğu on beş tane karanfili bir arada demledikten sonra güzelce kaynatıp iki üç dakika kaynatmamız gerekiyor. Kaynadıktan sonra bir litre suyun içerisine döküp bunu aynı şekilde yine yapraklarından yine köklerinden besleyebilirsiniz. Karanfili direkt toprağa da dökebilirsiniz. Bakın benim çiçeğimin toprağı nemli. Ben bugün çiçeğimi karanfili kuru olarak kullanacağım. Suyla yaptığım kür vermeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir tane karanfili alıyoruz. Çiçeklerimizin toprağına saplayacağız.
Üzerini biraz kapatacağız arkadaşlar. Yarısı açık havada kalması gerekiyor. Çünkü karanfil o şekilde kaldığı zaman koku bırakıyor. Toprak nemli olduğu için karanfilin kokusu çıkıyor. O zaman çiçeklerinize sinekler de gelmiyor. Sineklerden de korumuş oluyorsunuz. Hem çiçeklerinizin toprağına fosfor vermiş oluyorsunuz. Antioksidan özelliğini vermiş oluyorsunuz. Hem de çiçeklerinizi sineklerden korumuş oluyorsunuz. Bu kür inanılmaz fayda sağlayan kürdü. Tüm çiçek açan çiçekler için çok faydalı kürdü. Orkidelerin yaprağına püskürtebilirsiniz. Köklerine daldırma usulüyle de sulayabilirsiniz. Hava köklerinin üzerine de püskürtebilirsiniz. Sadece menekşelerin toprağına iki veya üç çorba kaşığı vermeniz gerekiyor. Bu şekilde bakım yapıyoruz. Çiçeklerimiz çok güzel gelişim gösteriyorlar. Karanfilli kürü bu şekilde kullanacağız. Bakın bunu da bu şekilde göstereyim. Toprağına saplayacağız. Bakar mısınız? Yaptığım kürlerin sayesinde çiçeklerimin kökleri çok güzel aktif çalışıyor. Her tarafından beyaz beyaz kökler çıkmaya başladı. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel kökleri gözükmeye başladı. Hepsi yaptığım kürlerin sayesinde ben de sizlerle paylaşıyorum. Çiçeklerimin sonuçlarını da gösteriyorum. Köklerinin gördüğünüz gibi aktif çalıştığını da sizlerle paylaştım. Bu şekilde güzel bakımların sayesinde çiçeklerimizin yaprakları koyu yeşil oluyor. Koyu yeşil olması için de en çok azot vitaminiyle beslemeniz gerekiyor. Kış aylarında Ocak ayından sonra azotlu kürleri daha çok vereceksiniz. on beş gün aralığıyla. Ben sizlere kürler tarifi veriyorum. Siz kürlerinizi on beş gün arayla çiçeklerinizi besleyeceksiniz arkadaşlar. Ard arda kürler verilmez. Çiçeklerinizin köklerini yoracaksınız. on beş gün yirmi gün arayla kürler verebilirsiniz. Çiçeklerimizin bu şekilde güzel çiçek açması için nelere dikkat edeceğiz? Birinci olarak toprağına, ikinci olarak konumuna, üçüncü olarak da ışığına. Serin bir yerde güzel çiçek açabiliyor yılbaşı çiçekleri. Toprak kaliteli toprak olmalı. Bu yılbaşı çiçekleri hibritlenmiş türler ama bu yılbaşı çiçeği klasik türler arkadaşlar. Hibritlenmiş türler yılda iki defa, üç defa, dört defa çiçek açabiliyor. Klasik türler yılda sadece bir kere çiçek açıyor. O da çok zor şartlarda çiçek açıyor. Bakar mısınız? Küçük saksılarda bile yeniden çiçek açmaya başladı. Küçük tomurcukları var. Hibritlenmiş türlerin fideleri bile çiçek açmaya başlıyor. Küçük tomurcuklar çıkarmaya başlıyor.
Bu şekilde güzel fosforlu besinlerle besleyeceksiniz. Güzel vitaminli besinlerle besleyeceksiniz. Yapraklarına vitaminli sularla püskürtmeyi unutmayın. Bunu çok seviyor. Tüm çiçekler çok seviyor. Salon bitkileri, orkideler, kalanşolar, menekşeler hariç menekşelerinizin yaprağına su püskürtmeyin arkadaşlar. Sadece köklerinden besleyebilirsiniz. Bu şekilde doğal besinlerle beslediğimiz zaman bazı hanımlarımız diyor ki çiçeklerimizin toprağına sinekler toplanıyor. Bakar mısınız, benim çiçeklerimin toprağında sinekler gözükmüyor arkadaşlar. Kibrit çöplerini saplıyorum. Kibrit çöplerinin uçlarında kükürt eridiği zaman çiçeklerimizin toprağına sinekler toplanmıyor. Daha sonra çiçeklerinizin toprağına saksının kenarlarından zencefil serpiştirmeniz gerekiyor. Zencefili serpiştirdiğiniz zaman zencefilin ağır kokusuna yine sinekler toplanmıyor. Kara toz biber serpiştirebilirsiniz çiçeklerinizin toprağına. Sigara izmariti saplayabilirsiniz. Bunun hepsi çiçeklerinizi sineklerden korumuş oluyor. Siz düzenli olarak bu zencefili, kara toz biberi serpiştirdiğiniz zaman ne kadar kürler verirsiniz verin, doğal olarak çiçeklerinizin toprağına sinekler gelmeyecek arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sinekler gözükmüyor çiçeklerimin toprağında. Bugün zencefil serpiştirdik. Bir on gün on beş gün ara veriyoruz. Kara toz biber serpiştireceğiz. Kara toz biberin hiçbir şekilde zararı yok arkadaşlar. Çiçeklerinizi kara toz biberle, zencefille koruyabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın.